Yurt dışına son yıllarda akın akın insan gidiyor. Sürekli Türkiye'nin beyin gücü dışarıya doğru akıyor resmen. Ama bu gerçekten inanılmaz kötü bir şey mi? Yoksa bunu toparlayabilir ve çok güzel bir şekilde değerlendirebilir miyiz? Bu videoda bunu anlatacağım. Şimdi bildiğiniz üzere özellikle iki bin on sekiz iki bin yirmi yıllarından itibaren günümüze gelene kadar çok fazla sayıda üniversite mezunu Türkiye'yi terk etti. Bunun sebepleri arasında siyaseti, ekonomiyi, güvenliği birçok farklı sebebi görebiliyoruz ve Türkiye'nin nispeten kalburüstü güzel üniversitelerinde okuyanlar, hani böyle isim vermeyerek söyleyeyim, iyi üniversitelerinde okuyan insanların, özellikle o üniversitelerde okuyan mezunların başarılı kısımlarının yurt dışına gittiğini görüyoruz. Bunlar arasında en çok, yani yapılan araştırmalara göre Amerika, Almanya, İngiltere, Hollanda ve Kanada'ya gidiyor gençler. Bu da aslında bizim de sosyal medyada gördüğümüz, arkadaşlarımızdan gördüğümüz şeylerle oldukça tutarlı. Yani mühendisler vesaire gibi ve doktorların önemli bir kısmı maaşlardan ötürü Amerika'ya gitmeyi tercih ediyor. Yine doktorların çok önemli bir kısmı ve yakınlığından, bağlantılarından ötürü Almanya'ya gitmeyi tercih ediyorlar. Bununla beraber yine yüksek gelir kazanabilecekleri, modern bir toplum denilen ve göçmenlere nispeten daha eğitimli göçmenlere açık olan İngiltere, Hollanda, Kanada gibi ülkelere gidiyorlar. Bu videoyu çekmek benim için biraz daha anlamlı çünkü ben de aslında Türkiye'de okuduktan sonra, tanımayanlar için Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okuyup Türkiye'de biraz çalıştıktan sonra Kanada'ya geldim. Burada yüksek lisans yaptım. İki senedir de burada yaşıyorum. Benim için çekmek ve anlatmak biraz daha böyle manalı. Yani, yani anlatırken biraz daha böyle şey oldum. Çünkü aslında yani bu yurt dışına giden insanları sadece kayıp olarak göremeyiz Türkiye'den. Beni de birçok farklı insanı da son rakamlara göre hani yıllık böyle yüz yetmiş yüz seksen bin kişi göçüyormuş yurt dışına bu amaçlarla aşağı yukarı. Hani on yılı bir toplasanız şöyle azalır artar. bir milyon kişi, hatta bence iki milyon kişinin üstünde nitelikli göçmen var Türkiye'den, Türkiye'nin yurt dışına gönderdiği. Bu insanlar, yani Türkiye'de de hayat zor olduğunu biliyorsunuz ama bu insanlar buna ekstra Türkiye'de bu survive ettikten sonra, üniversite okuduktan vesaire sonra bir de göçmen psikolojisine girip vardıkları ülkede sıfırdan başlayıp, yani maddi olarak olmak zorunda değil illaki ama kültürel olarak sıfırdan başlayıp o ülkenin kültürüne adapte olup, o ülkenin kariyer yapısına, o ülkenin rekabetçi düzenine adapte olup oralarda üniversiteler okuyup büyük şirketlere girip oralarda yükseliyorlar ve tecrübe kazanıyorlar. Ve bu günümüzde şu an, yani iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yıllarında falan en azından şöyle bir on beş yıldır temiz olan bir süreç olduğu için ve son yıllarda gelenler arttığı için artık gerçekten böyle çok tecrübeli, çok işin ehli, çok böyle direnç göstererek hayata kendi geliştirmiş insan var. Yani bu göç eden gençlik aslında bir nevi gizli bir hazine. Biz sürekli kaybettik, kaybettik, kaybettik diye üzülmeyip madalyonun öteki tarafına bakarak aslında bir şey kazanmamız için bu iyi bir fırsat olabilir diye görmeliyiz. Peki neyi görmeliyiz? Şimdi bakın, bu insanlar farklı kültürlerden ve aslında nispeten toplumumuzun güzel özellikler almasını isteyeceğimiz topluluklardan. Şöyle düşünün, yani çocuğunuzu hangi ülkede okutmaya gönderirsiniz? Hindistan mı, Kanada mı? Suudi Arabistan mı, ne bileyim Amerika mı? Yani anlatmak istedim hani gelişmiş toplum diyebileceğimiz ekonomik olarak, yani tabii ki birçok kötü yanı da vardır bu ülkelerin ama iyi özelliklerini almak istediğimiz ülkelere gidiyor bu insanlar ve oradan kültür ve perspektif kazanıyorlar. Türkiye'de her ne kadar Türkiye çeşitli olsa, çeşitli yani böyle bir şey desek de, kozmopolit desek de özellikle İstanbul özelinde, yani ülkenin nüfusunun yüzde yirmi beşinin yaşadığı yerde o çeşitlilik aslında böyle çok üst düzey bir çeşitlilik değil. Yani gelen göçmenler İstanbul'a çok eğitimi yüksek ya da şey gibi değil de daha böyle Halkın genelinden gelen bir göçmen var işte. Uzak Doğu Asya'dan, pardon, Orta Asya'dan, Arap ülkelerinden, Afrika'dan. Ama bu New York'ta, San Francisco'da, Londra'da, Toronto'da, Montreal'de, Zürih'te, Paris'te, Münih'te böyle değil. Burada eğitimli kitleler var. Şimdi tanıştıkları insanlar, iş arkadaşları, üniversite arkadaşları, onlardan gördükleri, öğrendikleri. Şimdi bu insanların kazandığı kültür ve perspektif şey olarak yaşam perspektifi, hayat bakışı, global vizyon çok farklı bir seviyede oluyor. Ve sürekli hazine mezhebi, hazine mezhebimde de bu aslında. Sürekli bohçalarını büyütüyorlar. Sürekli daha daha global vizyonlarını genişletiyorlar. Yani bu insanları birazdan anlatacağım üzere eğer bir şekilde Türkiye'ye döndürebilirsek bu öğrendikleri şeyleri, bu best practice'leri Türkiye'de uygulayabilirlerse, çünkü geri döndüklerinde de böyle otuz beş, kırk beş, elli beş o aralarda olacaklar. Şirket yöneticiliği, kendi şirketlerini kurma, daha manager pozisyonlarında olacakları için orada gördükleri güzel şeyleri ve aynı zamanda gördükleri kötü şeyleri buraya gelip güzelleri uygulayıp kötüleri uygulamayarak muazzam bir iş pratiğine dökülebilir. Yani İstanbul'u gerçekten böyle bir yirmi yıl düzgün bir şekilde gelen göçle beraber yönetebilirsek buradaki bu insan kapitali, buradaki bu zihinsel güç inanılmaz bir seviyede olur. Zaten ülkenin nüfusu çok fazla. Yurt dışından da bu güzel yanları alabilirsek inanılmaz bir sonuçla karşılaşırız ki peki nasıl al, yani alabilir miyiz daha doğrusu? Nasıl alacağımız biraz devlet politikası aslında. Hani istenirse alınabilir. Bunda bir şüphem yok. İstenip istenmeyeceğine şu an ben karar veremiyorum. Ama neden istenirse bir sonuç alınabilir? Bunun sebebini anlatayım. Benim yurt dışında gördüğüm, tanıştığım, internette izlediğim, okuduğum insanların yüzde doksan beşi falan Türkiye hakkındaki umutlarını asla kaybetmemiş. Yani Türkiye'yi kesinlikle hala Türkiye hakkında büyük umutlar besliyor. Bunu gerek siyasi fecaatlerde paylaşılan storylerden, gerek insanların sürekli Türkiye'yi güzellemesinden, gerek her sorunuzda işte ya şu şöyle olsa dönerim, şu böyle olsa dönerim, şöyle olsa dönerim demelerinden ötürü. Kimle konuşsanız konuşun gerçekten size yani bir umudu olduğunu söyleyecektir. Yani insanlar bu her yerde böyle değil bu arada. Diyeceksiniz ki herkes böyle göçmez mi? Hayır, böyle Afrika'dan göçenlere bakın mesela hiç umutları yok. Hindistan'dan göçen hiç umutları yok toplumun düzelmesiyle ilgili. Yani şey olarak Türkiye'de gerçekten bir umut var. Çünkü Türkiye'de aslında biraz potansiyel var gerçekten. Yani Türkiye biraz düzel, güzel yönetilirse çok iyi bir seviyeye gelebiliyor. Çünkü zaten doğal olarak muazzam bir yer. Ekonomik olarak aslında hiç küçük değiliz. Sosyal aile ilişkileri, yemek kültürü, eğlence kültürü falan göçtüğümüz ülkelerin neredeyse hepsinden, yani burada saydığım ülkelerden daha iyi diyebilirim. Dolayısıyla bu giden insanlar benzeri ekonomik koşulları, benzeri siyasi koşulları. Bu benzeri siyasi koşul ne demek? Yani şirketin uzun vadede bir güvencesi olacak mı yoksa bir şey söylediği için şirket sıkıntıya girecek mi? Ekonomi stabil mi değil mi? Çocuğun eğitimini aldırırken eğitim masraflarını karşılayabilecek mi? Maddi olarak rahat olacak mı? Bunlar kafasında çözüldüğü an dönse aslında benzeri maaşlar kazanabilse, yüzde yüzü aynı seviyede olması Amerika kadar maaş tabii ki veremeyeceğiz hiçbir zaman Türkiye'de ama farklı bir şey verebiliriz, anladın mı? Burayı bir potansiyel küçük Amerika'ya çevirerek, yani ekonomik olarak insanlara böyle kendi işlerini, kendi girişimlerini kurma şeylerini daha da arttırarak, mesela gelip maaşlı çalışırsa Amerika'da alacağının yüzde altmışı alsın, alım gücü zaten muhtemelen yaklaşık aynı olacaktır. Veyahut da kendi şirketini kurarsa inanılmaz teşvikler verelim geri dönenlere. Sadece geri dönenlere değil tabii ki buradakilere de verelim. Ve böylece o insanların zaten kaybolmayan, zaten kafasında olan umutlarını çok daha somut, çok daha böyle adım atabilecekleri bir şeye çevirelim. Ve bu Benim kullandığım terim değil, birkaç farklı araştırmadan yararlandım. Onlara da bakabilirsiniz. Linklere koyuyorum aşağıya. Beyin göçünü beyin gücüne dönüştürebiliriz gerçekten. Çünkü giden insanlar Türkiye'nin kaymak tabakası. Bu insanlar güzel ülkelere gidiyorlar. Gittikleri ülkelerde çok iyi tecrübeler ediniyorlar. Ve bu insanların Türkiye'de hala Türkiye hakkında umutları var yani. Hala Türkiye ile bir bağları var. Kesinlikle Türkiye'yi silip atmış değiller. Çok önemli bir kısmı. Şimdi bu dört adımı beş bunlar Türkiye'ye dönüp güzel işler yapar diye birleştirirsek gerçekten yani muazzam sonuçlar alabiliriz Türkiye olarak. Hani bu, bu, bu dünyada başka yerler yaptı buraya. Yani Çin'in gönderdiği insanların çok önemli bir kısmı geri geldi ve yani zaten Çin'in halini biliyorsunuz. Tabii ki çok farklı ekonomik durumlar ama yani Çin Amerika'ya en çok öğrenci gönderen, en çok yeni mezun gönderen ülkeydi çok uzun yıllar. Ama gidenlerin geri dönme istatistikleri çok değişti. Eskiden çok daha azken artık gidip okuyanların gerçekten ciddi bir kısmı geri dönüyor. Bu olay Hindistan'da da bir süre oldu. Yani özellikle son yıllarda mesela Bangalore diye bir teknoloji şehrine çok fazla dönen oluyor. Yani burada ülkelerin şu şeyini görüyoruz. Giden kişileri yani mesela Hindistan'ın her yerinden, Çin'in her yerinden gidiyorlar ama bir şehrine geliyorlar. Bir iki şehrine geliyorlar sadece insana. Bizden de Türkiye'nin her yerinden gidenleri yani İstanbul'a çekebiliriz. Yani o, o kişiyi Manisa'ya çekemeyiz yani. Ekonomik olarak Manisa o imkanı maalesef kazanamaz. O yüzden biraz daha mantıklı düşünüp bu insanları İstanbul'a çekmek için ne yapabiliriz? Yani kesinlikle bir stabilite olması lazım. İki, gerçekten belli bir sektörlerin, bazı sektörlerin çok iyi maaş düzeyine ulaşması lazım. Ve bu dönen insanlara ciddi teşvikler verilmesi lazım. Yani mesela bir tane Türkiye Bilişim Vakfı'nın yaptığı akademisyenlere özellikle bir şey var. Akademisyenlere yönelik bir şey. Gerçekten gidip de dönen çok akademisyen olabilirmiş eğer onlara uygun fırsatlar, yani onlara uygun pozisyonlar sunulabilirse. Hele hele mesela teknoloji girişimcileri. Ya zaten gidip zengin olan insanların ve Türkiye'den aslında çıkan bu oyun şirketlerinin vesaire inanılmaz fazlalaşması da Türkiye'de böyle bir teknoloji şirketi ve oyun şirketi yatırım şeyi, sektörü gerçekten dallandı, filizlendi, budaklandı. Dolayısıyla yeni gelen insanlara da çok güzel yatırımlar da yapılabilir. Aslında devletin burada böyle yapması gereken, ekstra para akıtması gereken bir şey bile yok neredeyse. Sadece biraz teşvik verirse, maddi olarak bile demiyorum bunu neredeyse. Hani gelen kişilere bazı garantiler, bazı stabilite imkanları verilirse zaten dönüp Türkiye'de bu işi kurup işini ilerletecek çok insan vardır. Ya da doktorlara gerçekten iyi verilirse, iyiden kastım da bu insanlar Almanya'da falan çok yüksek paralar kazanmıyorlar aslında. Türkiye'dekinden biraz daha fazla kazanıyorlar. Ama çalışma saatleri daha insani. Bu gibi şeyler düzenlenirse, sokaklar daha güvenli, bu gibi şeyler düzenlenirse ve bunu tüm Türkiye'de yapmak, kabul ediyorum, çok mümkün değil yani on beş yirmi yılda tüm Türkiye'nin sokaklarını güvenli hale getiremeyiz ama mesela İstanbul'un merkezini güvenli hale getirebiliriz ve bu insanların dönmesi için çok iyi bir sebep olabilir. Ve, ve bir, bir, bir faydası da şu olur aslında yani bu, bunları döndürebilirsek, ya bu bence çok az üzerine basılan bir konu. Şimdi yurt dışında biraz yaşadıysanız şunu görüyorsunuz. Buradaki ikinci nesil, yani anne babası göçmen olan ve burada doğup büyüyen insanlar, göçmenlerin çocukları gerçekten kendilerini çok iyi yetiştirmiş oluyorlar. Zaten birden fazla dil biliyorlar. Zaten o survive içgüdüsüyle beraber eğitimlerine çok sıkı sarılıyorlar ve ciddi manada başarılı oluyorlar. Yani Hindistan dediğiniz ülke ne kadar fakir biliyorsunuz. Amerika'daki göçmenler arasında Hindistanlılar en çok kişi başı, aile, aile başı yani haneye düşen gelire sahipler. Çünkü gerçekten eğitime çok önem veriyorlar. Çünkü gerçekten mühendis yapıyorlar, çocuklarını doktor yapıyorlar. Bu gerçekten aynı listede Türkler de çok üst sırada yani. İlk beşteydi diye hatırlıyorum. Çünkü cidden Amerika'ya giden, İngiltere'ye giden, Kanada'ya giden, eğitimine önem veren Türk ailelerin çocuklarının da eğitimi çok önemli. Şimdi Bu insanlar bir şekilde geri dönebilirse, yani çocukları yeni doğmuş ya da Türkiye'de doğabilirler yani. beş altı yaşında, on yaşında. Bu zaten o çocuklar yurt dışı tecrübesi ya kendileri biraz görürler. Yani babası görür. Türkiye'de çok iyi bir eğitim alacaklar ve muhtemelen yurt dışında okuyacaklar. Çünkü eğitim kalitesi çok iyi. Yani gerçekleri de kabul edelim. Anne babası Türkiye'ye dönse bile biz yani o beyin göçünü tersine çevirsek ve bir kısmı onların çocukları Türkiye, İstanbul şey üniversiteyi yurt dışında okuyacaklar. Ama hiç önemli değil. Eğer o imkanı sağlayabilirsek yüksek gelir grubunda yani iyi kazanıp da Türkiye'de iyi eğitim alıp sonra yurt dışına yüksek lisansa gidip geri gelen bu ikinci neslin katkısı Türkiye'ye inanılmaz olur. Ya zaten bir ülkeyi kalkındıran ve ileri götüren ülkenin yüzde biri falan oluyor. Bu Türkiye için söz konusu olursa sekiz yüz elli bin insan falan yapar. Bizim çok nitelikli ülkenin önemli konularında, ekonomik kararlarında yönlendirici olabilecek sekiz yüz elli bin insana ihtiyacımız var. Çok fazla değil bu arada. Beşiktaş, Kadıköy, Üsküdar'ı toplasanız herhalde yaklaşırsınız o miktara. Bu ikinci nesil de Türkiye için inanılmaz bir, yani orta vadede mi denir artık bunu, kırk yılda inanılmaz bir fırsat oluşturabilir. Şu anda başlasak iki bin elli beş hatta otuz yıl sonrasına gerçekten Türkiye'nin bence muazzam noktalara gelmesine sebep olabilir. Yol açabilir diyeyim ya da sebep olabilirden daha doğru olur. Dolayısıyla yani bence kesinlikle yurt dışına giden bu insanları kayıp olarak görmeyi bırakıp, çünkü öyle de çok sürekli hüzünlenen insanlar var. Ya gidiyorlar, genç nesillerimiz gidiyor. Evet gidiyorlar, gidecekler. Şu an gidecekler yani onu döndüremezsin şu anda. Ağlasan sızlasan kimse dönmez yani. Gitmeyen de gitmiyor zaten. Hani abi ben burada kalmam lazım falan. Onlara da saygı duyuyorum. Çok iyi. Yani anlık olarak sadece konuşarak bir şeyleri düzeltemeyiz ama uzun vadede düzeltebiliriz ve bunu yapmak için de tabii bir sürü sebep var. Bunu diğer ülkeler nasıl yapmış? Yani Güney Kore insanlar nasıl çevirmiş? Çin nasıl çevirmiş? Hindistan bir kısmını nasıl çevirmiş? Bunlara bakmamız lazım. Diaspora ağları kurulması lazım kesinlikle. Mesela Turks in Tech var. Teknolojide çalışan Türkleri Türkiye'nin dünyanın farklı yerlerinde, San Francisco'da, Amsterdam'da, Londra'da, Toronto'da topluyor, sürekli birleştiriyor. Bu gibi şeylerin arttırılması lazım. Devletin ve elçiliklerin, konsoloslukların daha fazla desteklemesi lazım. Teşvik ve kolaylıkların stabil, yani nasıl diyeyim, daha böyle pratik bir şekilde hemen herkesin anlayabileceği bir şekilde herkese duyurulması lazım. Maddi olarak güçlerin büyütülmesi lazım. Özel şirketlere teşvikler verilebilir. İşte yurt dışına alınanlara vergi indirimi yapılabilir belli bir miktarda vesaire. Yatırım bağlantıları kurulabilir. Yani sen gittin San Francisco'da işte ne bileyim ya da işte Kaliforniya'da, New York'ta bir yerde okudun. Sonra işte gel Türkiye'de şey yap. Hani Y Combinator gibi gel Türkiye'de üç arkadaş mısınız? Şirketiniz kurun, alın size iki yüz elli bin dolar yatırım, bir yıl uğraşın, yapacak, yapmaya çalışın. Bu gibi şeyler oluşturabilir ve tabii ki de güven, güven, güven yani. Sokaklar güvenli olacak, ülke güvenli olacak, stabil olacak. Yani özet olarak bu son yıllarda, özellikle son beş yılda yurt dışına giden bu gençleri tamamen bir kayıp olarak görmemeliyiz bence. Bunları nasıl döndürebiliriz yani beş yıla? beş yıl kaldıktan sonra nasıl dönebilir bu insanlar? on yıl kaldıktan sonra nasıl dönebilirler? Oradaki o tecrübeyi, oradaki o global vizyonu, oradaki o deneyimi elde ettikten sonra onları Türkiye'ye nasıl çekebiliriz? Buna odaklanmamız lazım. Yani biz gelecekte güzel, iyi, başarılı bir Türkiye inşa ederken içeride, bu video bu arada içerideki insanlardan bahsetmediği için çok üzerine durmuyor. Tabii ki de içerideki insanlarımızı da çok iyi değerlendirmeli ve onlara çok iyi fırsatlar sunmalıyız. Ama bu gidenler yani tırnak işareti içinde diyorum yani kaybettiğimiz insanlardan en iyi nasıl faydalanabiliriz ve onlara da en iyi imkanları nasıl sunabiliriz, buna da çok odaklanmamız lazım. Bence bunu yapabilirsek, bu videoyu biri iki bin elli beş yılında izlerse eğer, yapmazsak bizler hüzünlenir muhtemelen ama yaparsak, başarılı olabilirsek gerçekten çok böyle mutlu bir şekilde izler. Umarım şey olur. Yani ben böyle kafa yormayı seviyorum Türkiye'nin problemleri hakkında ve onu Türkiye'yi ileri götürmek hakkında. Umarım siz de sıkılmadan buraya kadar izlemişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bu gibi düşüncelerimi paylaşıyorum kanalda. Onlara da bakabilirsiniz. İyi seyirler.